Terra Classic, LUNC fiyatını ne tetikliyor? Son iki haftadır önemli bir değer kazancı gören Terra Classic pazarında bazı önemli gelişmeler, token fiyatına olumlu etki etmeye devam ediyor. Bunlardan ilki Terra Classic ağının ağ yükseltmesiyle ilgili ortaya çıkan haberler olarak görülüyor. Terra Classic geliştiricileri tarafından sunulan V yirmi iki güncellemesi, blockchain ağına staking özelliği getirecek. Şu an oylama aşamasında olduğu bilinen bu güncellemenin büyük ihtimalle kabul göreceği düşünülüyor. Böylece bir zamanlar kripto sektörünün en gözde ağı olan ve ardından Terra Labs tarafından kaderine terk edilen blockchain ağı, önemli bir ivme yakalayabilir. Binance de geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada gündemdeki güncellemeyi destekleyeceğini söyledi ve güncelleme tamamlanana kadar yatırma ve çekme işlemlerini askıya aldığını açıkladı. Bu da Terra topluluğu tarafından olumlu fiyatlanan bir açıklama oldu. Ayrıca LUNC yakım işlemlerinin hızlanmasının da fiyata pozitif etki ettiği düşünülüyor. Terraform Labs, yeni bir blockchain ağı kurmadan önce Luna tokeni için yakım taleplerini reddetmiş ve ağı terk etmeyi seçmişti. LUNC yakımları hızlanıyor şimdi ağa sahip çıkan geliştiriciler ise LUNC yakımına ağırlık vererek yatırımcıları bunun için teşvik etti. Şu ana kadar yakılan LUNC miktarının ise üç milyardan fazla olduğu tahmin ediliyor. Ayrıca yakım konusunda yeni bir uygulamada topluluk tarafından yüzde doksan üç oranda kabul gördü. Bu uygulamaya göre LUNC işlemlerinden alınan ücretlerin yüzde bir, ikisi yakılacak, ancak bu uygulama henüz yürürlüğe girmedi. Bu gelişmelerin haricinde hafta başında Terra Yönetişim Uyarı botunun faaliyete alınacağına dair haber de topluluk tarafından olumlu karşılandı ve fiyat artışına katkı sağladı. Bu bot sayesinde Terra topluluğu ağ ile bağlantılı tüm faaliyetler hakkında anında bilgi sahibi olabilecek. Terra Classic, şu an en büyük kripto paralar arasında iki virgül on sekiz milyar dolar piyasa değerine göre otuzuncu sırada yer alıyor. Ticaret hacminin en yüksek olduğu borsalar arasında Binance, KuCoin ve Gate nokta i o ilk üç sırayı oluşturuyor. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kripto Kütüphanesi kanalına hoş geldiniz.